Totosfer kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi bir Şubat iki bin yirmi bir iddaa programını değerlendireceğiz ve size kendi seçtiğimiz maçları vereceğiz. İsterseniz benim ilk maçımla başlayalım. Fenerbahçe Göztepe maçı. Ben burada Fenerbahçe'yi şampiyonluk yolunda bu maçı kaybedeceğini düşünmedim. Kazanacağını düşündüm ve Fenerbahçe'ye bir otuz beş orandan güvendim. Kürşat, seninle başlayalım. İlk maçın nedir?
Tabii buyurun. Ee, ilk maçım Paris Saint-Germain Monaco maçı Fransa Lig birde. Ee, bir kırk sekiz oran açılmış. Yani garanti oynayan veya kasa katlayanlar için yüksek gelebilir. Ancak hani bu gözünüzü korkutmasın. Yüksek olmasının tek sebebi Paris Saint-Germain'in Barcelona maçında yorgunluğunu kastetmişler ama şu Monaco'nun da istatistiklerine baktığımız zaman kazanan bir takım olmasının yanı sıra ligdeki yirmi beş maçında otuz yedi gol yemiş bir takım. Ya Paris Saint-Germain maçı farka götüremese bile en azından iki sıfır ya da iki bir gibi galibiyeti alıp liderlik yarışında kayıp vermeyeceğini düşünüyorum.
Üst oynayacak arkadaşlara peki üst girmesini tavsiye ediyorum.
Üste gerek yok. Yani kadronun nasıl çıkacağına belli. Hani Mbappe oynamaz, Di Maria oynar. Değişir bu isimler. O yüzden en iyisi direkt bir oynamak.
Yani kadroyu görmeden çok da bir şey yapmasınlar.
Yani en iyisi.
Senin ilk maçın nedir?
Benim ilk maçım Gaziantep Futbol Kulübü Antalyaspor maçı. Gaziantep Futbol Kulübü'ne bir geçmek istedim ama ben sürpriz kuponları sevdiğim için üç buçuk alt yanında biri tercih ettim. Ee, oranı iki kırk. Sadece birinin oranı bir doksan. Gaziantep Futbol Kulübü'nün ne olursa olsun beğeniyorum. Antalyaspor'un devam eden bir serisi var. Kaybetmeme serisi. Bu maçta bozulacağını düşünüyorum. Gaziantep'e güveniyorum. üç buçuk alt ve bir.
Eğer ben bu maçı oynamış olsaydım ben de Antalya'ya güvenip iki diyebilirdim ama senin tercihin, saygı duyarım. İkinci maçlarla başlayalım. Benim ikinci maçım West Ham Tottenham maçı. Ben Tottenham'ın burada yeneceğini düşündüm. Güzel de giden bir grafiği var. Ya ben nedendir bilmem Tottenham'ı da severim eskidendir. Tottenham hani taraftarı gibi düşünün. Ben Tottenham verdim iki yirmi beş orandan. Bence mantıklı buldum. Evet Kürşat, senin tahminin nedir ikinci maç için?
Ee, benim ikinci maçım e, Süper Lig'in bu hafta en zor geçecek maçlarından birisi olan Erzurumspor Hatayspor maçı. Tabii ki e, her yorumcunun da dediği gibi öncelik hava iklim şartları olacak. Ancak bu maçta biraz daha skorun da hakemin belirleyici olacağı ya da Hatayspor'un hızlı çevik oyuncularının yaratıcılıklarıyla belirleneceği bir skor olduğu için ben iki üç gol olarak düşündüm. bir yetmişte oranı var. Yani bir bire açık, iki sıfıra açık, iki bire açık bir maç.
Gayet güzel bir oran.
Ama dediğim gibi son sözü yine sahada hakem söyleyecek ki ben bu maçta mutlaka ve mutlaka bir penaltı bekliyorum. Özellikle de Hatayspor lehine. O yüzden Hatay'ın öne geçtiğini varsayarak da hani Erzurum yüklenmek için, beraberlik için yüklense en azından iki de atabilecek bir takım Hatay. O yüzden iki üç gol düşündüm ben Erzurum maçına.
Tabii ki Bopenza'nın zaten muhteşem, aynen muhteşem bir forvet olmasının yanı sıra.
Ya on yedi maç at, on yedi gol attı zaten.
Evet Umut, senin ikinci maçın nedir? Buraya bir şeyler yazıyorsun, çiziyorsun ama.
Benim ikinci maçım Aston Villa Leicester maçı. E, Leicester ilk, e, hafta içinde bir Slavia Prag deplasmanında yorgun yoruldu. Maçı da izledim ama pek varlık gösteremediler. Çok e, sürpriz geçti bizim için maç. Slavia Prag rahat geçeceğini düşünüyorduk. Deplasman bir buçuk üst oynamıştık o maçta da. sıfır sıfır bitti. Yorgun olacağını düşünüyorum. Aston Villa'nın kolay bir yem olmadığını düşünüp ben bu maça sıfır yanında üç buçuk alt oynadım. dört orandan.
dört oran.
Evet.
dört oran güzel oran.
Sağ ol.
İsterseniz üçüncü maçlarla başlayalım. Benim üçüncü maçım Arsenal Manchester City maçı. Ben burada City'ye zaten kaybedeceğini düşünmüyorum. Arsenal da çok kötü gidiyor bu sene. Acilen toparlanması gerekiyor ama toparlanacağı maç bu değil. Yani City maçında toparlanamaz Arsenal. Ben o yüzden City'ye bir otuz sekiz orandan, aslında City'nin oranı olarak gayet güzel bir oran verilmiş. City lider. Ben liderliği bırakacağını hiç düşünmüyorum. O yüzden City'ye şans veriyorum. City diyorum. bir otuz sekiz oranda gayet güzel bir oran.
Hocam Arsenal'ı da çabuk harcadın ama yani içeride dört iki Leeds United galibiyeti, Benfica deplasmanında iyi bir futbol, Aubameyang'ın yükselen grafiği, City'nin forvet eksikliği.
Ama ama şimdi hayır ama şimdi şöyle bir şey var.
Çat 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 çizdin yani takım ya.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Arsenal yükseliyor tamam ama skor bulamıyor. Hani yiyor, gol yiyor.
Abi dört dört iki diyorum, daha ne bulsun?
Tamam.
dört sıfırda yani kırk yedi dakikada dört gol attı bu Arsenal ya. Üçünü zaten Aubameyang'ın ayağından izledik.
Tamam bu zamana kadar pe- peki bu zamana kadar neden atamadı böyle?
E, her maçı böyle düşünürsek o zaman Çaykur Rize niye her bulduğunu atamadıya döner bu muhabbet hocam.
İşte tabii döner ama ben burada City o zaman peki nasıl lider oldu peki City?
E tabi tabi. Tabi kararlı. Olur öyle.
City'nin lider olduğunu peki düşünmek lazım burada.
Şans ya şans.
Ben o yüzden şansa, şansa City.
Liverpool'un Liverpool'un şansı.
<laughs> Evet. Ben City diyorum. Peki senin ikinci maçını alalım.
Üçüncü maçım. Ee, ben burada biraz e, kuponumun oranını yükseltmeyi düşündüm.
Üçüncü maç pardon.
Ve seçtiğim maç Atalanta-Napoli maçı. Özellikle Napoli'nin önemli büyük eksikleri var. Savunmada ve orta sahadaki eksikliklerinden yana. Son maçta e, İspanyol ekibi Granada mı?
Evet.
Neyse kelime.
Granada.
Granada.
Aynen Grada, Granada'da yaşadığı büyük şokun ardından Atalanta maçına olabildiğince vereceği öncelik savunma güvenliği olacaktır. O yüzden ben bu maça sıfırdan bir düşündüm. Çünkü Granada maçında iki sıfırdan sonra topu oynamaya çalışan, götürmeye çalışan, pozisyon üreten bir Napoli vardı. Ancak skora gidemedi ve bu onları gerçekten çok yıprattı. Elindeki kadronun şu an bir derinliğe sahip olmadığı için bu yüzden maçın sıfırdan bir biteceğini, bir sıfır ya da işte iki sıfır Atalanta galibiyeti bekliyorum açıkçası. Ve dört oran verilmiş. Normalde bu tip oranlar beş, beş elli, altı yetmiş beş, altı yirmi beş olur. dört olması da biraz ilgimi çekti. Benim şahsi fikrim bu.
Yani düşünüldüğü zaman güzel, mantıklı. dört oran da hiç yadırganmayacak güzel bir oran.
Ben de aslında mantıklı buldum ama hani bak sahada göreceğiz artık ne olur ne biter.
E tabi top yuvarlak.
Tabii. Evet Umut, üçüncü maçın nedir?
Benim üçüncü maçım da Arsenal Manchester City maçı.
Oo.
Manchester City çok büyük favori olarak çıkıyor maça. Ama Arsenal deplasmanında her zaman Emirates'te sıkıntı çıkartmıştı büyük takımlara karşı. Arteta'nın son şanslarından biri olduğunu düşünüyorum bu maçın. Hafta içindeki beraberlik de olumsuz yönde etkiledi camiayı. Bu maça direkt bir dört altmıştan ziyade ben daha yüksek bir orandan üç buçuk alt ve bir tercihini yaptım. Arsenal'a güveniyorum. City'ye çelme takacağını düşünüyorum.
Arsenal büyük takımlara sıkıntı çıkarması gereken bir takım. Çünkü o da büyük bir takım İngiltere Ligi'nde. Evet, dördüncü maçları başlayalım isterseniz. Dördüncü maçı sen de başlayalım Kürşat.
Tabii olur. Ee, yine dördüncü maçım İtalya'da mükemmel bir maç, Milan Inter maçı.
Sıramızı bozmayalım.
Ee, son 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 maçta İbrahimovic ve Lukaku'nun sürtüşmesinin ardından çok iyi bir maç geçecek ama izleyenlerin biraz sıkılabileceği bir maç olacak.
İzlenmesi gereken güzel bir derbi.
Çünkü e, bu maç belki de İtalya Ligi'nde şampiyonluk yolunda çok önemli kilit bir nokta. Inter bir puan farkla lider ve Milan takipçisi. Milan'ın kazanamasa bile bu maçta Inter'i beraberlikte durdurması gerekiyor. İlk yarının sıfır sıfır bittiği, maç sonunun da karşılıklı duran toplarla bulunan gollerle sıfırdan sıfır biteceğini düşünüyorum. dört elli gibi de güzel bir oranı var. Yani hani e, kupadaki sürtüşmeden sonra o kadar sert bir futbol beklemiyorum sahada. Kartlar oldu. Savunmanın şampiyonluk yolunda yarışında olduğu için iki takım da savunmanın ön planda olduğu, duran topların daha çok etkili olabileceği bir maç bekliyorum.
Ya ben burada senin görüşüne tabii ki saygı duyarım. Ama ben burada daha çok akan, daha çok duran topun az olduğu bir futbol bekliyorum. İzleyenler için ama izlemek için sadece.
Ya zaten e, tabii Inter favori görünmüş yani Milan'ın oranına baktığımızda üç maç saatine kadar iki seksen beşlere düşer. Favori Inter ama e, son maçtaki sürtüşmeden dolayı da biraz sert geçebilir oyun. Yani hani pozisyon olmaktansa kart yiyelim, faulle durduralım, orta sahada keselim gibi pozisyonlar izleyebiliriz. Yani rakibi kışkırtmaya yönelik şeyler görebiliriz.
Kartta daha çok kart yemeye yönelik.
Tabii e, evet sahada ya bu maç sahadan önce psikolojik olarak futbolcuların kafasında oynanacak zaten ilk yirmi beş dakika.
Bu maç olmasa bile bir sonraki maçlar için çelme takmaya yönelik.
Ben o yüzden sıfırdan sıfırı tercih ettim. Bu dört maçımın toplamı da kırk beş nokta iki bir oran ediyor yani.
Gayet güzel de bir oran.
Gayet iyi bir oran.
Oynamak isteyenler zaten kuponu zaten Kürşat'ın oynadığı kuponu, kuponu paylaşırız.
Deneyebilirler yani. Bu şahsi bir fikir.
İsteyen arkadaşlar oynayabilir. Umut, senin dördüncü maçın ne?
Benim son maçım Huesca Granada maçı. Granada'da çok büyük bir moral var. Hafta içinde ne olursa olsun Napoli'yi kendi evinde iki sıfırla geçmek büyük bir başarıydı onlar için.
Huesca ligin en kötü takımlarından biri. Zaten son sıradalar. En büyük rakibi Elche. Elche'nin iki maçı eksik. Ama hala Huesca'nın önünde. Bu çok büyük bir dezavantaj ve son artık hani tamam devam maçlarından biri olduğunu düşünüyorum. İki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. bir doksan orandan gol var, karşılıklı gol var aldım.
Mantıklı. Benim dördün
Sabaha doğru bir doksan beş falan da oran.
Evet.
Benim dördüncü maçım bugün değil yarın. Ankaragücü Rize maçı. Ben Ankaragücü'nün kazanacağını düşünüyorum. Hani onlar için de bir tamam devam maçı. Ya kazanırlar, ligde kalır ya da kaybederler. Artık bu lige yavaş yavaş elveda demeye başlarlar.
Ben şunu söyleyeyim.
Evet.
Benim siz, e, oynadığım kupon üç dört sistem. iki yüz elli sekiz nokta yirmi dört orandan beş lira yatırırsanız iki yüz elli sekiz lira yirmi dört kuruş olarak geri alacaksınız. Yani sürpriz oynadığım için sistem denemenizi tavsiye ederim.
Evet, sürpriz maçlara daha çok tek maçta yatmaktansa e, sistem denemek daha mantıklı, daha makul.
Evet.
makul. Kürşat sen direkt sadece oran, evet oran verdin.
Ya benim kuponum orta halli. İsteyen sistemine uydurabilir. İsteyen dördünde oynamak zorunda değil. İçinden seçip oynayabilir.
Evet. Zaten biz hepsini hani oynamanızı zaten tavsiye etmeyiz. Çünkü hepimiz kendimizce yorumladık bunları. Ya isteyen mesela benim yorumumu beğenir, Kürşat'ın yorumunu beğenir, Umut'un yorumunu beğenir. Ondan bir iki maç, oradan bir iki maç, benden bir iki maç. Yani artık öyle harmanlayıp bir kupon yapmalarını daha çok tavsiye ederiz.
Yani tabii ki öyle en iyisi.
Evet. Bu haftaki maçlar bu kadardı. Bizden de bu kadar. Hepinize görüşmek üzere.